Herkese merhabalar. Bugün yılın ikinci gülleci bulamacını uygulayacağım bütün bitkilere ve ağaçlara. İlk uygulamayı mart ayının başında yapmıştım. Henüz daha bitkiler, ağaçlar uyanmadan. Şimdi ağaçlar uyandı, gözler yeni yeni patlamaya başladı. Çiçekler henüz daha açma aşamasındayken bu ikinci uygulamayı gerçekleştireceğim bugün. Gördüğünüz gibi bu sırt pompasıyla on litrelik suya yüz mililitre gülleci bulamacı karıştırarak yapacağım. Bu uygulama, ikinci uygulama sezon içerisinde gerçekleşebilecek zararlılardan koruma amaçlı olacak. E, tabii sezon içinde yine zararlar görülecektir. E, bu zararları gördüğümüzde de e, ufak dozlarda, az dozlarda yine uygulamalar yapacağım. E, şimdi e, bu görüldüğü pompayla uygulamayı yapacağım. Bunu yaparken de kendimi korumak için bu yüz siperliğini kullanacağım. Dediğim gibi on litrelik suya yüz mililitre karıştıracağım ve bütün bitkilere püskürtme suretiyle uygulayacağım. Gülleci bulamacı ile ilgili bir bilgi vermek gerekirse bu bulamaç kireç kükürtün su ile karıştırılarak ateş üzerinde kaynatılmasıyla elde ediliyor. Böyle kırmızı bir rengi var. Daha detaylı bilgi zaten internette, YouTube'da, diğer videolarda çok çok anlatılmış. Yani fazla bir bilgi vermeme gerek yok. Kimyasal bir ürün değil. Geçmişte insanların eskiden kullandığı bir zararlılarla mücadele yöntemi olmuş. Şimdi ben de bunu uygulayacağım.
Uygulamayı tamamladım. Görmüş olduğunuz pet şişelerde yağmur suları vardı biriktirdiğimiz daha önceden. Toplam kırk litre su ile bahçe etrafındaki ağaçları, bahçe içindeki tüm bitkileri ve ağaçlara uygulama yaptım. Siz de uygulama yaparken yağmur suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın.